Tekrardan merhabalar goblinler. Ödüllerimizi alalım. <clears throat> Bayağı iyi gidiyoruz ya. 1500 kupaya ulaşmamıza az kaldı. Daha dün 1000 kupaya yolculuk derken ayıptır söylemesi biraz maç yaptım. Kazandım arkadaşlar. Onların tekrarlarından bazılarını paylaşacağım. Yükseltmelerimizi yapalım. Ödüllerimizi alalım. Maçlar zorlaşıyor. Rakipler zorlaşıyor. Güzel oluyor ama. Bizim taktiğimiz belli, stratejimiz belli. İksirimizi düzenli kullanıp maçları kazanmaya çalışıyoruz. Yeni kartlar çıkmaya başladı. Bu arada etkinlik de <clears throat> açıldı. Özel etkinlikler de açıldı arkadaşlar. Orada da bir maç yaptım. Gördüğünüz şu bölüm de açıldı artık. Dart Goblin'in çekilişi ile ilgili bir maç yaptıydım. Oradan da değişik maçlar yaparız. Şimdi ana destemizle bir maç yapalım. <clears throat> Bakalım. 1304 kupa sayısı varmış. 2030 okçuları. <clears throat> Bakalım ne yapacak. Orayı Pekka halleder. Bekleyelim. O bayağı yüksekmiş, 8. Çok güzel. Ya bu dev hastalığını bırakın arkadaşım ya. Yedirmeyiz size biz onu. Ne bilir bu dev ya. Minyonları atacaksın şimdi biliyorum. Evet. Ok lazım ya. Desteğe gerçekten ok lazım arkadaşlar. Neyse.
Avantaj bizde. Bekleyelim bakalım. Rakibin hamlesine göre bir kontra yapabiliriz. Şu an her türlü maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Oo. Tamam. Minyonları atacak. Yok, okçular. Sana yar etmem ben o kuleyi. Şunu öldürelim. Minyonları atacak. Oo. Bu kuleyi almak için her şeyi yapacak. Saldıracak. Hayır. Çektim mi? Hayır. Oyala. Tamam. O bir an ödül yırttık ya. Yeni emojimizle sevinelim. İlk maçımızı kazandık. Bir maç daha yapalım bakalım. <clears throat> Yeni arenaya ulaşıldık. Çok güzel. 1318. <clears throat> Benimle aynı seviyede. Kule seviyesi aynı. Bakalım. Başlayalım. Bıraktın mı lan? <clears throat> Heh, biraz geç anlıyorsun herhalde. İnternetin mi çekmedi koçum? Heh. Hadi. Bombacı biraz da sen zarar ver. Yok. Beklediğim kadar zarar veremedim ya. Geç oyuna girmesine rağmen iyi savundu bence. Ne yapıyorsun sen ya? Arkadaşım oynamayacak mısın ya? Benim istediğim bu değildi ya. <clears throat> Başla bir bitmediniz ya. Dev gelene kadar oradan oyun biter ya. Heh, arkasına desteği ver. Tamam. Sen ölürsün, buna dayanamazsın. <clears throat> Lan ölsen artık. Bak seni çok pis yenerim bak. Beni sinirlendiriyorsun bak. Sen bak beni sinirlendiriyorsun şu an bak. Aynı anda ikisini de alırım, aklını alırım bak. Ne olduğunu anlayamazsın vallahi. Al bakalım, bu da benden sana hediye. Biraz hızlı gidiyoruz ya. 1500 kupaya hemen ulaşacağız. Neyse. Maçlar devam edecek. Görüşürüz.